Herkese merhaba, ben Sena. Bugün sizinle asıl tarifin Cafe Lontano'ya ait olduğu ödüllü Starbucks kurabiyesinin tarifini paylaşacağım. Malzemeler 300 gram un, 2 yemek kaşığı su, 150 gram tereyağı, 100 gram ceviz içi, iri kıyılmış olacak, 100 gram pudra şekeri, 50 gram damla çikolata, 2 yumurta sarısı, 1 paket vanilya ya da vanilya özütü de olabilir, 1 çay kaşığı kabartma tozu, 1 çay kaşığı tarçın. Öncelikle pudra şekerinin üzerine yumurta sarılarını ekliyoruz ve 2 yemek kaşığı suyumuzu, vanilyamızı koyup iyice çırpıyoruz. Ardından tereyağımızı ekledik. Tereyağımız oda sıcaklığında olsun. Unumuzu ekliyoruz. Kabartma tozumuzu, tarçınımızı ekledik ve sabırla yoğuracağız. Burada güzelce yoğurmanız çok önemli. Yoğrulduktan sonra cevizimizi ve en son damla çikolatamızı ekliyoruz. Bu kurabiyeyi buzdolabında bekleteceğiz. O yüzden ben yağlı kağıdın arasına alıp şekil veriyorum. Yuvarlak şekil vereceğim. Buzdolabından çıkardıktan sonra çok kolay dilimleniyor. Fırın tepsimize diziyoruz. 160 derecede alt üst açık ayarda 12 dakika pişiriyoruz. Afiyet olsun.